Evet, İstanbul'da Melek ablam gelmiş.
Bakalım ne?
Ee, hoş gelmiş. Free game yakalamışken bir çekelim.
Hoş bulduk. Gerçi bu Bülent Bey ne zaman çekse beni mahvediyor ama.
Öyle yapacak bir şey yok yani.
Vallahi hiç şanslı gelmiyorsun bana.
Gülü seven dikenine katlanırmış yani.
E ne yapayım, senin sevginden buraya geliyorum zaten.
Çok mersi canım benim. Aynı şekilde.
Oteli değiştirdim, alışkanlıklarımı değiştirdim bana.
<laughs>
Vallahi billahi.
Sağ ol abla ya.
Bu şimdi verdiğini onunla mı çarpıyor?
Şimdi bir de
Şunu veriyor değil mi?
yok neyle o? üç ile çarp. O, o rakam işte ya.
Ha, rakam ama.
Bu free game'de ne verirsin? üç, üç ile çarpıyor.
Bu oyunu, bu oyun beni oyuna, kumara alıştıran oyun ha.
Yani artık tarih oldu bu oyunlar da ama sevenler halen seviyor yani.
Tarih oldu da işte ben o, işte o adamı görünce bir heveslendim. Bir versin de bunu on liraya çık.
O tek line'da nasıl aldı yirmi beş bin ama ya, değil mi?
Vallahi gözümle gördüm.
Yani tek line'da ben de inanamadım ya.
Gidince dedim onu oynayacağım dedim. Bakalım bana ne yapacak. E bana verdiğine bak, on yedi lira.
Dur, anlık ya, bir kere versin tam versin. Belki yine free game verir, devam ederiz.
Hayır, daha şimdi yeni geldim. Bir hoş geldin yapsın değil mi yani?
Yani.
Sen herkese uğurlu geliyorsun. Bana niye böyle yapıyorsun Bülent? Ben anlamadım.
Yok ya, bugün pek uğur verdiğim söylenemez ama senle başlayacağız. Saat on ikiyi geçmişti ya.
Her
Yeni gün, artık sana uğurlu başlayalım bari.
şey Cinderella gibi, kül kedisi gibi.
Ya, aynen öyle.
Yalnız benim yaşım kül kediliği geçti. Onu ne yapacağız? <laughs> Kart kül kedi.
Geçmez biliyorsun yani.
Kart kedi. Kart kül kedisi. Bu kız da çok sırıttı ama bana bak ne verdi sonra, gördün mü? Bir şey vermiş inşallah.
Şeye benziyor. Kime benziyor? Ben söylemeyeyim, sen söyle.
Zerrin'e.
<laughs> Ha, Zerrin'e benziyor.
Zerrin'e verdi. Arkadaşım var. Aa, verdi.
Zerrin bu sefer yanında gelmedi ama.
Bak bin iki yüz elli yedi oldu.
E ne zannettin yani?
Ama bin lira attım zaten.
Tamam olsun, iki yüz elli yedi kârdasın.
E birazcık yükselteyim bunu. Buradan mı yükseliyor? on lira yapalım.
Yani on mu yaptın?
Evet. Batarsa
Şimdi bir daha bir free game alsak.
belki sen
Bunlar da o kadar geç veriyor ki free game'e.
şansımıza. Yeter ki oynansınlar. Sabahki videonuza çok güldüm. Abla ne içti? Yorumlarda öyle yazıyor. Bize de versin. O kadar güzel yorumlar vardı ki. Ben de senin şey lafına güldüm. Ben bilsem anama oturturum zengin olurduk demişsin ya orada. Çok güzel video.
Ha.
Ölüyorum. Bak Zuhal on on basıyor hiçbir şey. Aa geldi.
Ha, o dört top attı.
Dört top verdi. Dört top verdi.
<clears throat> Yok, on beş.
Yok. Şeyi fazla verecek şuradaki. Kim demiş Bülent Bey'e uğursuz diye?
Kim demiş muallayı ne sandala atıp?
Diyenlerin sandala at.
<laughs>
Belki içinde de verir ha.
Kim?
İçinde de verir belki firi.
Abi içinde ikramiye versin, firi versin.
Çabuk verdi ama beni bekletmedi bak.
E, aynen öyle. Bari güzel bir şey verse ya.
Ben ilk bu Kıbrıs'ta oyuna bu oyunla alıştım. Bu oyun benim hayatımı bitiren oyun.
<laughs>
Vallahi bak.
Yok, bu oyun güzel oyundu.
Yok yani beni...
Buyur canım. on yedi. Hadi.
Ay atma. Artık buna da razıyım demeyeceğim. O laftan ben kaybediyorum galiba.
Tabii o, o öyle bir şey yok yani.
Razı değilim diyeceğim.
Öyle razı mazı yok yani.
Yok. Ver Allah'ım ver.
Elindekinle yetinip şükür etmek de yok.
Ver Allah'ım ver.
Şükürü nasıl edeceğiz? Yani hep daha fazlasını isteyerek edeceğiz yani.
Zuhal bakalım ne verecek ablacığım. Belki siz de olur.
Gidiyor, herkes aşağı gidiyor, benimkiler yukarıya.
O oyun öyle ama.
Hadi.
Şu kızlardan verseydi biraz.
Bir game bitirdik. Evet, kızlardan verseydi iyi olurdu.
Ne verdi?
Evet, bin lirayla başlamıştık. bin beş yüz lira oldu.
üç yüz elli lira mı verdi?
Evet, bin beş yüz elli liramız oldu. O zaman ne yapıyoruz?
Kapatıyoruz videomuzu.
Evet, güzel bir çekim oldu. Hazır artıya geçmişken ben müsaadeni istiyorum.
Ne demek ne demek.
Çok teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Seni görmek gerçekten çok güzel.
Ay canım vallahi ben de çok teşekkür ederim.
Yani çok mutlu oldum ya.
Ben de öyle.
Şansın bol olsun.
Çok teşekkürler.
İzleyicilere de keyifli bir gece diliyorum.
Hakkını helal et sen.
Hoşça kalın.
Sağ ol canım, sağ ol.